Arkadaşlar herkese merhabalar. Sönmez Pamuklu ile alakalı otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde, e, bir yayın yaptım. Oradaki yayında şu bölgenin bir konsolidasyon alanı olduğunu, buranın bir boy daha aşağı atmasıyla beraber şuranın, arkadaşlar burası bu arada illa aşağı atacak diye bir şey yok. Oradaki yayında da söylüyorum. Şimdi konsolidasyondan sonra, yani şuradaki yatay birikme alanından sonra burası yukarı da kırılabilir. Yukarı kırılsaydı eğer burası range boyu kadar yukarı atacaktı. Aşağı kırıldı. Range boyu kadar aşağı attı. Ne oldu arkadaşlar? Şu bölgede bir alıcı geldi. Şimdi burada asıl olan trendtir. Alçak tepeler, alçak dipler olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada bakın görebildiniz mi bilmiyorum. Son dibimizi yaptık. Bakın. Geldi, geldi, geldi. Bakın buradan sonra şuranın kırılmasıyla beraber price action'a göre market structure break, yani bir market yapısı değişikliği oldu. Bir change of character oldu. Şimdi burada artık market yapısı değişti arkadaşlar. Bir kere burada hemfikir olalım. Fakat şimdi burası impulsif bir hareket. Yani yukarıya doğru bakın şurası aşağıya doğru alt bir trend. Şurası bir impuls, yukarıya doğru bir correction yaptı. Tekrar aşağıya geldi. Burada bir impuls yaptı. Tekrar bir correction yaptı. Bir impuls yaptı. Şimdi marketin yönü değişti. Yukarıya doğru bir impuls yaptı. Aşağıya doğru bir düzeltme yapacak. Burada görmek istediğim ne artık? Yüksek tepeler, yüksek dipler. Şimdi burada e, arkadaşlar bir kere bakın, dip tepe arıyorsanız onlar sizin sorunlarınız. Ben son yayında diyordum ki burada bir yapı oluştu. Artık burası temel olarak da uygun. Şurada ben e, Sönmez Pamuklu tarafında bakın şurada market yapısı kırıldığı zaman yayınlar orada duruyor. Dönün bakın arkadaşlar, iki bin yirmi üç yayınları bakın. İlk ben Sönmez Pamuklu'yu on sekiz Ekim iki bin yirmi ikide analiz ettim. on dört liradan yetmiş liraya gider dedim. Döndü oradan iki yüz liraya gitti. Önce şurada bakın. Daha sonra Ekim iki bin yirmi üç, Aralık iki bin yirmi üç, yedi Aralık iki bin yirmi üç. Nereler biliyor musunuz? Bakın şuralarda artık trendin bittiğini, buralarda birilerinin size mal pazarladığını, bedava peynirin sadece fare kapanında olabileceğini uzun uzun bakın şurada anlattım arkadaşlar. Daha sonra bakın burası aşağıya doğru geldi. Şurada bir range oluşturur. Buradaki range bakın neresi kırıldı arkadaşlar? Şurası birinci temas döndü, kırdı. Şurada bir pullback yaptı, geldi aşağı geldi. Artık benim Sönmez Pamuklu tarafında bakın yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin kendi parası kendi kararıdır. otuz bir Mart iki bin yirmi beş, yani şurada aldığım, Mart ayında aldığım Hisseleri vereceğim yer. Bakın ben şuradaki direnç bölgesini takip ediyorum. İlk önce şuradaki direnç görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bakın şu an aşağıya doğru geldi. Burada shark formasyonu oluştu. Şuradan baktığınız zaman bir iş yönlü bir cypher formasyonu oluştu. Buranın yedi yüz seksen altı Fibo. Buralardan aşağıya doğru bir tepki verebilir. Fakat bunlar beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Benim maliyetim kendime göre uygun. Çok büyük bir para da bu tarz tahtalara ben yatırmıyorum. Yani ama e, her harekette, her yukarı yaptığında, her aşağı yaptığında ben bu tarafa video çekemem. Bir, etik değil arkadaşlar. Elimde hisse senedi var. İki, e, ben burada alacağım malı orta vade için almışım. Niye? Bakın arkadaşlar, burayı Amerikan doları bazına aldığımız zaman daha önce de söyledim, grafiği üç aylıklara alırsak eğer şuranın iyi bir maliyetlenme bölgesi olduğunu orta vade için o zaman da söylemiştim. Yatırım tavsiyesi değildir. bir dolar on iki sentle bir dolar yirmi altı sent arası. Burada fena bir maliyetlenme bölgesi gibi durmuyor. Ben artık buralardan e, mal toplanabileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir diye belirtmiştim arkadaşlar. Şimdi e, burada aldığım malı, ha bu, bu şu demek değil arkadaşlar. Bu buradan aşağıya sarkmaz. Daha fazla düşmez. Daha fazla o olmaz, bu olmaz değil. Bu yarın öbür gün bakın çok fazla çiziliyor. E, şuradaki çanak haftalıklara aldığım zaman şurada orta vade için belki bir çanak yapacak, belki bir fincan kulp yapacak, o yapacak, bu yapacak. Beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bakın dediğim gibi benim yatırım tavsiyesi değildir. İlk hedefim şurasıdır veya dönerim şuradaki çanağı alırım. O benim takdirimdir veya döner market maker, piyasa yapıcı, tahtacı şuranın trend kitlesini alır. Buranın yarısını veririm. Şuranın trend kitlesini alır, yarısını veririm. Fakat arkadaşlar sürekli sönmez pamuklu, sönmez pamuklu. Bakın Amerika tarafı berbat. Endeks tarafında acayip işler oluyor. Kripto tarafı çöktü. Tarihin en büyük çöküşlerinden birini yaşadı. Japonya tarafında e, pandemiden beri ilk defa endeks devre kesti. Yani ben dengeli bir portföy oluşturmaya çalışıyorum. Anlatmaya çalıştığım bu. E, şimdi aralarda şurada formasyonlar oluştu. Bakın şurası bir X A, B, C ve D. Burası bir Cypher formasyonu. Dönersin. Şurada bir X A, B, C ve D. Bakın buranın bir yüz on üç, seksen sekiz altı ile bir yüz on üç arası. Şurada bir iş yönlü bir shark formasyonu oluştu. Şurada bir iş yönlü bir Cypher formasyonu oluştu. Şimdi ben burada her gün e, sönmez pamuklu tarafına video çekemem. Dediğim gibi arkadaşlar elimde bir hisse senedi var. İki, beni burada aldığım mal aşağıya da dönse rahatsız etmez. Çünkü ben e, Daha önce anlattığım bir hikaye vardı. Bir gün kahve gibi bir yerdeyim. İnsanlar okey oynuyor. Amcanın bir tanesi taş atmıyor. Başka bir amca öbür amcaya dönüp dedi ki ya dedi ekmek parasına mı oynuyorsun? Hadi oyna dedi. Ben burada ekmek param, paramla mal almamışım arkadaşlar. Sönmez Pamuklu tarafını. Ee, dediğim gibi burada orta uzun vade için iyi bir yerden maliyetlendiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada hani bizim kimsenin üzerine mal yıkmak, kimseyi de şey yapmak gibi bir derdimiz yok. Zaten bu kanalı takip edenler biliyor. Burada konu şey de değil, para kazanıp para kaybetmek de değil. Arkadaşlar bakın, e, konu başka. Yani şurada hatırlıyor musunuz neler konuşuluyordu? Ya şurada ya, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şurada neler konuşuluyordu? Bir arkadaş çıkmıştı işte küçük paralarla büyük servetler yaratacağını söylüyordu. Bir arkadaş vardı, evinin üstünde dam yoktu. O arkadaş döndü bana daha sonra hakaret etti fakat videolarını da sildi. Böyle bir şeyler oldu orada. Yani insanlar FOMO'ya kapıldı. FOMO nedir? Neden FOMO'ya kapılınır? Bunlara da bakmanız gerekiyor. Yani borsa tarafı gerçekten keyifli arkadaşlar. Ne, arkadaşlar ne yaptığınızı biliyorsanız, nasıl bir mecrada olduğunu biliyorsanız, nereden ne aldığını biliyorsanız. Bakın en önemlisi bu. Nereden ne aldığını biliyor musun? Yani benim zararda olan hissem yok mu zannediyorsunuz arkadaşlar? Çan iki Termik Santral'de benim malım var. Ben zarardayım. E, Hektaş tarafında mal aldım. Ben zarardayım. Ama umurumda değil. Ben aldığım yeri biliyorum arkadaşlar. Yani e, anlatmaya çalıştığım, bizim de her söylediğimiz gitmiyor. Ve veya burada tahtayı siz yapmadığınız sürece burada neyin ne olacağını bilemiyorsunuz. Burada önemli olan ben nereden ne alıyorum? Buralar beni rahatsız eder mi? Abi benim hedefim ne? Stopum ne? Mesela ben buradan stop olur muyum? Yatırım tavsiyesi değildir. Ben buradan şurada aldığım malı burası aşağıya da dönse stoplamam arkadaşlar yani. İşin açıkçasını söyleyeyim. Stoplamam. Bakarım artık buradan aşağıya döndü. Allah göstermesin. Kötü bir şey oldu. Borsa burası arkadaşlar. Neyin ne olacağını bilemezsiniz. Yukarıda bir hedefim var. E, gelir gelmez ya burada veririm ya orada veririm ya orada veririm. Yani kimse kimsenin malının parasının ortağı değil. E, yatırım tavsiyesi vermek de suç arkadaşlar. Biliyorsunuz borsa tarafında. O yüzden yani e, bu buradan döner yarın öbür gün bakın X A, B, C, D yapar. Buradan bir şarkı yapar veya buradan döner buranın yüzde yüz on üçünü alır. Burada tahtayı siz yapmıyorsanız buradaki dalgaları tahmin etme şansınız çok düşük arkadaşlar. Yani sen şurada bir şark bakarsın, buradaki şarka göre veya şuradaki Cypher'a göre satarsın.
Veya şuraya bir çanak alırsın, dersin ki adam burayı yukarı koyacak dersin. Ona göre satarsın. E, olmaz arkadaşlar. Zaten o kadar bilsem, bakın o kadar bilsem şurada on sekiz Ekim iki bin yirmi ikide bir yayın yapıyorum. Nerelere geliyor Ekim iki bin yirmi iki? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim iki bin yirmi iki. İşte buralarda on dört liralardan artık bu tarafın yukarıya doğru gideceğini. Bakın şurada döndü. Bir cyber formasyonu yaptı. Ne yaptı? Buranın yedi yüz seksen altısından döndü. Buradan yukarıya doğru bakın. Yukarıya doğru gitti. Benim açık söyleyeyim, ben burada yetmiş liranın üzerinde bir fiyat beklemiyordum arkadaşlar. Yani samimi söylüyorum, yetmiş liranın üzerinde bir rakam beklemiyordum. Döndü burası iki yüz liraya gitti. Yani burada kimse dip tepe kestiremez. Ki e, yani şuradaki marj kötü bir marj değildir arkadaşlar. on beş liradan yetmiş yetmiş beş liraya bire beş yapıyor. iki bin yirmi iki üç aşağı iki bin yirmi üç, yani bir yılda on iki ayda burası e, enflasyonun şimdikinden çok çok daha düşük olduğu bir ortamda yüzde beş yüz yaptı. Şimdi döndü buradan bir, yani üç kat daha gitti. Yani anlatmaya çalıştığım tahtayı siz yap, ya kimsenin bir şey bildiği yok arkadaşlar. Bakın burada asıl olan trendtir. Yukarıya doğru bir trend vardı. Döndü burası up trendten bir down trend'e döndü. Geldi, geldi, geldi. Bakın şuradaki konsolidasyonun bir boy da aşağıya koydu. Artık buralar dedim ki bakın şurası bir birinci temas, burası bir ikinci temas. Abi buranın altına sarkmıyor. Bir, bir birisi tutuyor burayı. Bakın buradan döndü arkadaşlar. Mart'ın biri ikinci haftası ve döndü üçüncü haftası güzel bir şekilde şu an için gidiyor. Asıl olan trendtir. Şimdi benim burada görmek istediğim ne? Bakın şurası nasıl alçak tepeler, alçak dipler olarak devam ettiyse burası yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam edecek, etmeyecek. Artık burada bakmamız gereken nedir arkadaşlar? Budur. Yani buradaki yapıları artık izleyebiliyor olmamız gerekiyor. Belli yerlerde kar alırsın, almazsın, nerede satayım? O senin sorunun arkadaşım. Yani beni ilgilendirmez ki. Ben dediğim gibi o kadar bilsem burada yetmiş lirada on beş liradan aldığım hisse senedini vermezdim. Ha ben para kazandım bu tahtadan. Döndü. Burada e, bir tane video çekmedim arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bir, bir şey söyleyeceğim. Ekim iki bin yirmi iki, on sekiz Ekim iki bin yirmi iki, altı Ekim iki bin yirmi üç. Görüyor musunuz? Bakın altı Ekim iki bin yirmi üç. Ben elimde hisse senedi kalmadığı gün döndüm burada video çektim. Yani burada e, Ekim iki bin yirmi üç, Aralık iki bin yirmi üçte de dedim ki arkadaşlar burada gerçekten iyi bir trend yaşandı. Artık buradaki trendde uyumsuzluklar var. Burası aşağıya dönebilir diye bakın beş Aralık iki bin yirmi üçte yayın yaptım. Hepsi duruyor arkadaşlar. Bakın on yedi dakika otuz sekiz saniye. Ben burada döndüm yayın yaptım. Buranın dönebileceğini, artık buralarda temkinli olmak gerektiğini bakın. Aralık iki bin yirmi üç. Çünkü bir şeylere artık belli bir tecrübeniz varsa hissedebiliyorsunuz. Mesela burada bir kripto para olsa burası veya shortlayabileceğim benim F X tarafında bir şey olsa ben buradan elimden geldiğince dört saatliklerde o kırılımı gördükten sonra Ta şuraya kadar shortlardım arkadaşlar. Bakın ta buradaki kırılıma kadar buradan aşağıya ben bunu dönüp shortlardım yani. Çünkü bir şeyleri anlayabiliyorsunuz. Fakat ben bu kadar emek veriyorum. altı yüz tane video çekmişim. Çok başarılı yayınlarım var. Sadece Sönmez Pamuklu için söylemiyorum ve burada hani tevazu göstermeyeceğim. Abi abone sayıma bakıyorum. on üç bin beş yüz lira. Burada bir tane arkadaş döndü YouTube'dan yayın yaptı. Arkadaşlar şurada mal, mal verdi ya, insanlara mal aldırdı yani. Bilemem ben hani kötü niyetlidir de diyemem arkadaşlar. Yani herkes, herkes bir şey yapıyor. Fakat ben bir şey söyledim daha önce. Bakın burası YouTuber'lık yapılacak bir mecra değil. İnsanlar buraya çoluk çocuklarının rızkını yatırıyor. Yani bu çocuk oyunu değil arkadaşlar. Sen burada chart dönmüş dört saatliklerde trend alçalıyor. Herhangi bir formasyon yapısı yok. Price action'a göre bir dönüş yok. Geçtim onu. Klasik teknik analize göre de bir şey yok. Abi alın, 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 alın. Abi herifin otuz kırk bin takipçisi oldu. Benim on üç bin takipçim var. Şimdi Türkiye'de de bir şeylere etik yaptığınız zaman bu da olmuyor arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım. Bir şeyleri dürüstçe söylediğiniz zaman ya e, bu da olmuyor. Geçen bir boya yapan bir arkadaş var. Onunla konuştum işte. Ya, arkadaşlar ben boya yapsam yapamam yani. Yaptığım duvarı göçertirim. Zehirlenirim. O boyayı karıştırırken zehirlenirim. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var. Herkes her işi yapabileceğini zannediyor. Arkadaşlar bakın bu vadeli tarafta ben e, Forex tarafında trade ediyorum. Borsa tarafında trade etmiyorum. Borsa tarafında birazcık daha yatırımcı kısmındayım. Viop tarafında mesela işlem açmıyorum uzun süredir. Piyasa bana biraz sığ geliyor. Kriptoda margin tarafında işlem yapıyorum. Spot tarafta işlem yapıyorum. Yani benim dünyam, anlatmaya çalıştığım, hayatımda YouTube tarafı var. Kendi uğraştığım e, bir iş var. Yani benim dünyam Sönmez Pamuklu tarafında dönmüyor. Ben burada döndüm, trendin tersinde işlem açtım. Farkında mısınız bilmiyorum. Dedim ki artık benim buralar rahatsız etmez. Döndüm ben burada trendin tersinde işlem açtım. E ben buraya gidip de arkadaşlar yani çoluk çocuğumun rızkını yatırmıyorum veya o okey oynayan amcanın dediği gibi e, ekmek paramla şey yapmıyorum. Bir şey almıyorum. Yani Sönmez Pamuklu'da abi iyi bir şey oldu yani. Gerçekten iyi bir şey oldu. İyi bir trend yaşandı. İyi paralar kazanıldı. O oldu, bu oldu. E şimdi abi ben çektim bu videoyu. E Sönmez Pamuklu bak buradan geldi yukarıya doğru bir impuls yaptı. Görüyor musunuz arkadaşlar? E ben şuradaki bir iki yüz yetmiş ikiyi göremeyecek adam değilim. Yani şuranın extension seviyesini göremeyecek adam değilim. E ben burada aldım. Örnek söylüyorum. Buradaki extension'da satsam e, yok aşağıdan yerine koyayım. Yok onu yapayım. Aa burada bunu yapayım. Ben o zaman demiştim ki Sönmez Pamuklu benim için orta uzun vade en az yani iki yıl üç yıl tutacağım bir hisse, benim burada hedefim belli. yetmiş lira. Örnek söylüyorum. Ta-, rakamlar değişmiş olabilir. Ben videoyu çekeli ne zaman çekmişim arkadaşlar? Ekim iki bin yirmi ikide çekmişim. Yani örnek söylüyorum.
Abi geldi burası sekiz ayda dokuz ayda hedefine geldi. Ne yaptım arkadaşlar? Verdim çıktım. Allah bereket versin. E bu buradan gitti iki yüz liraya. Yani en son dedim ki ya bakın arkadaşlar, e, o zaman dangalan bir tanesi şey demişti. E, siz çanak çömlek çizersiniz anca başka bir şey bilmezsiniz demişti. Hatırlıyorum arkadaşlar ya bakın onunla geçtim dedim. Şurada bakın genişle bir çanak alırsın dedim. Hadi burası da beş dolar otuz iki sante geliyor. Arkadaşlar buranın üstü bakın sıkıntıdır yani, dikkat edin. Hatır, hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Adam dönmüş. İşte bakın şurada bir fincan kulp atıyorum. Şurada bir küçük çanak, burada bir geniş çanak görüyor musunuz arkadaşlar? Bizim borsa çanaklarla yürüyor. Yani ben harmonik formasyon çiziyorum ama bizim borsa genelde çanaklarla yürüyor. Şurada bakın beş dolar otuz sentlerde dedim ki ya buradaki çanak formasyonu da tamamlandı. Bakın çanak formasyonu da tamamlandı. Burada yukarıya doğru gidiyor ama e, biraz temkinli olmakta fayda olabilir dedim. Ya arkadaşlar biraz gerçekçi olmak lazım. Dönersin bir firmanın değerine bakarsın. Bir piyasa değerine bakarsın. Yaptığı işlere bakarsın. Bir fiyat kazanç oranına bakarsın. Bir dönersin piyasa değeri defter değerine bakarsın. Bunun fiyatı bire on gittiği zaman iki yüz liradan iki bin lira yapar hisse başı. Bunun piyasa değeri ne oluyor? Yani var mı? Var. Yani realde böyle bir şey var mı? Bana göre yok arkadaşlar. Yani bir şey ucuzken alınır, pahalıyken satılır yani. Bu böyledir arkadaşlar. Ben ticarette bunu öğrenmişim. Ticaret yapmışım, bunu öğrenmişim. Yani bunu sadece Sönmez Pamuklu nezdinde de söylemiyorum. Sönmez Pamuklu'nun benim en beğendiğim şeyi arkadaşlar, halka açıklık oranı düşük. Bitti bu kadar. Ama şeyi söyleyeceğim. Ben buraya dönüp de ekmek paramı yatırmıyorum arkadaşlar. Yani yatırımcı tarafında kalıyorum. Günlük fiyat hareketleriyle ilgilenmiyorum. E, aşağı dönebilir mi? Dönebilir. Belli yerlerde kar alırım. Aşağılardan eklemeye çalışır mıyım? Çalışırım, çalışmam arkadaşlar. Bunlar konu değil. Yani sen burada trade etmeyi bilmiyorsan, sürekli buradaki her tavanla her tabanla alayım mı satayım mı diyorsan o senin sorunun arkadaşlar. Ona cevap veren çok fazla arkadaş var. Ee, ben o tarz yayın yapmıyorum. Ama dediğim gibi Sönmez Pamuklu tarafı ben artık ben burada kısa vadeci değilim. Benim de belli hedeflerim var. Belli şeylerim var. Belli yerlerde alırım, satarım, koyarım. E, konu o değil arkadaşlar. Sen burada abi yatırım mı yapıyorsun, kumar mı oynuyorsun? Artık orada cevabını sen vereceksin. E, bir, bir fiyatlar otursun, bir chart otursun, bir şu ayı kapatalım. Ne oluyor, ne bitiyor? E, adam biraz yukarı yapsın, aşağı yapsın, biraz yukarıdan verdiklerini toplasın. Biraz e, kendi işine baksın. Ben de kendi işime bakayım arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım bu. Buldum arkadaşlar. iki bin yirmi üç sonunda yüz seksen T L bandında Sönmez Pamuklu tarafında risklere dikkat çekmiştim. dokuz gün önce de düşüncelerimi paylaştım. Piyasalarda soğukkanlı ve bilinçli hareket etmek önemli. Umarım bu süreç bazı sözde fenomenlerce içeride bırakılan yatırımcıların da zararlarını telafi etmesine vesile olur demişim. Ee, Umuyorum vesile olur arkadaşlar. Ee, çok fazla insan içeride kaldı. Umuyorum bu tarafta toparlar. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.